Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayız. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Birlikte olmaktan büyük keyif alıyorum. Kolektif açılımdır. Katıl butonundan detaylı fallar için video beğenip abone olmak da emeğimiz için gerekli. Şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Yolu sevgiden geçenlerle burada buluşuyoruz diyorum. Ve son burcumuz olan balık burcuyla devam ediyoruz. Kupa altılısı, aşkın şansı dönüyor burada. Para dokuzlusu, maddi konuda dilekleriniz gerçek oluyor. Kılıç sekizlisi, kupa kraliçesi, para beşlisi, para size geliyor sevgili balık burçları Ağustos ayında. Kılıç prensi, hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza geri gelmesi var. Para ikilisi, büyük bir maddi fırsat. Kılıç ası, tüm zorluklara rağmen bolluk bereket geliyor. Para altılısı, para konusundan çok rahat olacaksınız sevgili balıklar. Hüküm kartı, bir mahkemelik durumlarınız olabilir. Kupa sekizlisi, duygularda bir durağanlık ve para ası, bolluk bereket ama ters geldiği için diyeyim şöyle, elinizden bir miktar para çıkabilir. Para üçlüsü de güç kazanma, o elinizden çıkan parayı da geri alma. Aziz kartı geldi. Kıymetli birinden destek alma. Para onlusu, maddi konuda dileklerinizin kabul olması, aşk konusunda da dileklerinizin kabul olması, sevgiliyle barışma, tekrar bir araya gelme ama bir suçluluk duygusu var. Asılan adam, tek başına mücadeleden yorulduğunuz anda evren, büyük şans, büyük kısmet geliyor. Değnek kraliçesi de tutkulu güzel bir insanın hayatınıza gelmesi ve karar vermeniz gerekecek olaylar yaşamanız gerekiyor. Ama bu karar sizi kendinize getirecek sevgili balıklar. Ve değnek ikilisi var. Açıkçası burada ilerleme, ne konuda ilerleyeceğinize karar verme. Güneş kartı da Ağustos ayında tüm sıkıntılarınız bitiyor sevgili balıklar. Özellikle de Ağustos'un sonunda mutluluğu yakalıyorsunuz. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Sürpriz gelişmeler var. Umarım her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hemen ara kartları çekiyorum. Ve buradan evet sevgili balıklar, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün elbet mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et dedi. Aşk kartı, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güvenin sevgili balıklar. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzelliklerde yaşama gelecek dedi.
Sonucu kalan sonucu bekleniyor dedi. Bakalım sonuç nasıl olacak dedi. Sonuçlar ulaşılabilir, yani güzel sonuçlar alacaksınız. Burada kadehlerin üçlüsü, Allah en yüce kutsal kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Sevgide hayal kırıklığının geçeceğini ve istediğinin olacağını, gücün sana geleceğini söyledi. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Gerçekten kendini fethet, kendi değerinin farkına varınız sevgili balıklar. Ve kılıçların ası geldi. Pasından arın ve parlamış kılıç gibi ol dedi. Bolluk bereket gelecek dedi. Güzellikler gelecek dedi. Bereket. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor, al dedi. Bir melek kartı çektim, orada ayrı kalmıştı. Ve niyetinize de bir bakalım sevgili balıklar. Hazreti Ali'nin Selman'ı Farisi'yi bir aslandan kurtarması kartı geldi. Ve kurtarışı geldi. Müjde, yaşama zevki ve iyi hal kapıları yüzüne açılmıştır. Tüm gam ve sıkıntılardan kurtuluş buluyorsun. Düşmanların ve kötülüğünü isteyenler aciz kalıyor. Sevgili balıklar, gönlünde gizli tuttuğun her hayırlı niyeti mertçe sahiplen. Kötü ve yaramaz endişelere ve efkara yol vermiyorsunuz. Zira Allahü Teala sizin koruyucunuz. Sefer, alım, satım, kul cariye almak, yeni eve çıkmak uğurludur. Her türlü iyi hal kapıları yüzüne açıldı. Her şey sana uğurlu gelecek. Duanı ihmal etme, hayrını ihmal etme, dileklerin olacak dedi. Güzellikler sizi bulacak sevgili balıklar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sevgide kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.